Selamun Aleyküm değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. Herkese iyi günler, bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun, hayırlı cumalarınız olsun inşallah. Ne yaparsınız, ne edersiniz bacılarım? Sağlığınız, sıhhatiniz nasıl? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese. Cümlesine Allah gülen yüzlerinizi soldurmasın bacılarım. Evinizde çoluğunuzla, çocuğunuzla, eşinizle, dostunuzla yağlı, yavan yiyin ekmeğinizi Allah'ınıza şükredin bacılarım, kardeşlerim, şükredelim. Vallahi bizleri soracak olursanız e, bizler de iyiyik, elhamdülillah iyi diyelim, cümlemizi iyi olalım kalkı sen.
Ha?
E, İboş'un evini yapılınca bizim evimiz şey etti bacım. Ne etti sen? Sen de ben de o.
Ya yukarıda beton sularken bacanın kenarı kırığıydı. Buradan yaş geçti. Burada sarardı. Sararınca da bayağı bir şöyle tipsiz bir görünüm oldu. Buraya bir boya uydurdum. Yapıyorum. Neyse bu arada cumanız mübarek olsun değerli takipçiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi biz de kış geldi gayrı. Sezonu kapattık. Ondan sonra ahır, hayvan, hasıl derken sabahına kalkıyor, ahırı koruyor. Ondan sonra bir kahvaltı. Ondan sonra koya giderken bir diğer ahır koruyorum. Haydi çarşı.
Kış günü böyle olur.
Kış günü böyle.
Bu onda esiyor ama kabayla esiyor. Kar yağacak herhalde.
Kar yağacak gayrı. Gayrı da zamanı geldi.
Yani her şeyin yakışı, vakti, saati, zamanı var.
He.
Yılbaşı yaklaşırken herhalde kar kurtukleyecek yılbaşına.
Yağsın yağsın gayrı da iyi olur.
Orada çok kötü görünüm görünüyordu. Yani gelen gidenden adam utanıyordu bacılarım. Hüseyin Usta'ya da söyledim böyle böyle burayı boya diyor. O da burayı boyuyor. Ben de bulaşıklarımızı makineye doldurdum. Elde yıkanacakları yıkadım. Ee, biz yatak odamıza diye zoba kuracak. Bacılarım Hüseyin Usta ile zobaya kur diyor. Burada sırtım ağrıyor, yatamıyorum, kalkamıyorum diyor. O diyor yatak odasını sen niye aldın diyor, yatırmıyorsun beni yatakta da diyor, kızıyor bana.
Ama ben haksız mıyım ya?
Düğüne para verdirttin diyor, oraya diyor sen süsleyiyorsun diyor, gelin evi bir duruyor diyor.
Ben haksız mıyım arkadaş? Ben,
Bilim ağrıyor diyor, ben zaten şeker hastasıyım, ben yatamıyorum sağda solda, kanepe sırtım ağrı diyor diyor.
ben o kadar para vermişsin.
Ben de ya hani çocuğumuz var ya yakacıkına gitmez diyor korkumdan bacılarım.
Yakacık gitmezse gider alırım yani. Ne? Hı? Her şeyi yakacak gibi olsun.
Orası da öyle de.
Hı?
Akşamları dedi falladalım ben yatağımda yatacağım dedi. Oralardan uğraştım az.
İki milyar bir dinle bir kamyon şeyidir.
Odun ederdi.
Odun eder. Anan da yaksın, baban da yaksın.
O komodinleri üst üste koydurdum. Sandığı kenara çektirdim. Yatakları kenara koydurttum. Ağır olduğu için ben ayağımdan dolayı kaldıramıyorum. Ondan sonra burayı boyuyor.
Ben de bu mutfağı topladım. Şimdi burayı boyadım mı diye buranın penceresini kapısını ben bir açayım bacılarım. Buraya bir süpürge açayım. Süpürgeyle iyice süpüreyim. Ondan sonra Özlem bacınız yine kaçar. Sen üç buçukta gel gir, oldu mu sen?
Ben gelirim.
Çünkü Esra gelecek, sen gel, ben akşama ne anca gelirim.
Hava iyi olaydı ben hayvanları çıkaracaktım da hava iyi değil.
İyi günlerde çıkarma, sen önce bakalım onu buyuruyor. O şey hiç çıkarma düğeyi.
Yapar. E ne yapayım lan ben onu çıkaracak?
O vallahi adamı öldürdü utanman da.
E ne yapayım lan ben onu çıkaracak?
Onun da buzalamasına az kaldı bacılarım. Daha bizim bir daha var buzalayacak. Niyamız kurban olduğum Allah herkesin hayvanını, hasılını, çoluğunu, çocuğunu ayakları üstünde durmayı nasip etsin. Ayın dördüne de bir diye var iniyamız buzalayacak. Zaten üç buzalacımız vardı. İkisi buzaladı, biri kaldı. İki tane tanamız var. Biri kız, biri erkek. İki tane torunum var. İkisi kız.
Abo, bura hep damladı ya.
Silecek gayrı. İyice damlatmamaya çalış da.
Damladı damladı.
Özlem Alya, Elisa Armin. Ondan sonra Kestane'nin buzağısı da Asmin. Öbürü Cesur.
Mesaj geldi.
Ne mesajı?
Hı?
Sobanın başından boyuyorsun yoksa?
Vallahi bilmem elim mi diye dedi. Orada şuraya. Al. Bura böyle.
Orada bir kat daha vurulacak herhalde.
He?
Şunun biri Yaşar, biri İboş.
Peçete nereye koydun ya?
Sehpanın üstünde.
Açtın mı? Biz çay içmeye geldik bacılarım, arkadaşımın evine diye geldik.
Teyze bak hele.
Hiçbir de çay içme yok. Burada söz verdiydim. Kaç gün önceden telefon açtıydım.
Teyze ayağını tut.
Adını diyeyim mi? Demeyeyim mi adını? Tamam. Arkadaşımın evindeyim. Çay içiyor.
Bebek düşmesin.
Gelin buyurun çay içelim. Bunlar çekirdek çitliyormuşmuş, kabak çekirdeği.
Dur kızım ben sana vereyim tamam mı?
Salata yapmış, kek yapmış, su böreği o.
Evet hepsi.
Su böreği, tepsi, dolma. Siz de diyeceğiniz o zamanım gittiğin yerde yersen öyle kilo alırım diye. <laughs> Ama gittiğimizde de vallahi yok. Annemle gittik ince beş on eve. Beşer dakika, beşer dakika oturduk. Geldik buraya söz verdik diye. Çünkü burada hepimiz toplandık.
Gel seninkine bakalım.
Özlem Alyam da burada. Özlem Alya bir haftada iyice değişmiş. Benimi tutuyor, indiriyor aşağı.
Özlem Ali. Bak hele.
Fıstığım.
Ne olacak demişir kar gun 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 gider.
Vallahi.
Kızım. Ömer'e söyledim şunu.
Hadi elde avuçta durmaz.
Anam. Anam kuzuma bak kuzuma. Kurban olurum seni bilene.
Ömer gel, Ömer. Şu Ömer'e bak.
Evet kun akşam ben oradaydım. Dedesi de geldi. Seni unuttum mu diye şey dedi. Hiç seslenmedim. Seni unuttum mu dedim. Dedesi girdiydi şöyle atlı vallahi dedesine. Hiç unutmamış dedesini hiç.
Dur Ayşe Melis, dur ben sana vereceğim kızım.
Bunu da biliyor Ayşe Ayşe Melis'i. Ona bakıyor bak. Özlem Alya.
Kar geliyor, orta nasıl oldu?
Ayşe Ayşe. Alo. Bunlar birbirini yitirdi hemen.
Anne.
Hoş geldin. <laughs> Cadı.
Kız ağacı kız ağlan kız.
Özlem Alya.
Ben kızına verdim, alamadı ama.
Şey gösteriyor mu?
Alo. Alo. Alo.
Geldi bana bana.
Abi benim.
Anşapla diyor.
Geldim.
Geldi dedi.
He.
Nasıl jilesiyor burada bombi soğuk demirci koyu. Herhalde kar bunun arkası. İnternette gördüm de kar gösteriyor inşallah. Yağ da yağar mı yağmaz mı? Kar gösteriyor ya. Ayşe de hastalamış.
Süleyman'ın.
Oluyor.
Akşam boğazım acışıyor diyordu.
Süleyman'ın abimmiş.
İnce de geri aynı yerde denk geldik.
Abi mi? Ee, Süleyman'ın Ha.
Anlaştıydık zaten hepimiz. Hastayım diyor, sasıyor.
Kar bir bazlama yapsak da öyle yağsaydı özlem kızım.
Vallahi.
Sen itme bazlamana. Ben Sen itme.
Hı?
Ça Çareme bir bakayım hele senden adamı hayda gelmiş.
Kar yağarsa edemezdik.
Aman anne bak hele.
Kar yağmazsa edilir. Yağarsa nasıl edelim anne?
Niye kar yağınca bazlama edilme mi?
Doğan'a çekerse nasıl edecek?
He.
Doğa çekmez yayıncı da sonra çeker. İlk yayıncı çekmeyi.
Karnım ne işimiz var? Nereden daha mı?
Yani.
Anne.
E. Gidecek nasıl olsa gidecek onu.
Özlem Ali.
Biz bazlama olmayınca yapamazdık.
Biz de
Hani
Kızım.
yapalım.
yazmışlar bacılar da o zamanım nasıl çok bazlama yiyorsunuz diye.
Senden geçtim.
Biz koy yerinde biz yiyor bacılar. Çay ekmeği yenmiyor ya.
Senden geçtim biz bile yapamıyoruz bazlaması.
Bazlama yiyoruz yani akşam da olsa da yiyor. Öğle yemeğinde de yiyor. Akşam yemeğinde de.
Ne oldu?
Fırına atıyor, şey atıyor, yiniyor.
Ee, kızardı
Kızar diyorum. Koca diyorum şu demirlerinden bir yoğursak gayrı, kar yağdı bir şey olmaz.
Günler sana içinden çıkar. Akşama kadar.
Çıkamazdık da şu en büyük ineğimizden yoğuralım dedim, mavi var ya. Pembe değil de mavi.
Mavi renk kendime.
Evet.
Bakla ayağını çekti.
Maviden yoğuralım. Maya geldi mi diye çardağa giderim. Çardakta bazılığım.
Evet.
Oradan yani alabildiğim kadar kendim alıyorum. Alamayınca Ayşe getiriyor. Yanımda biri olmayınca demiyorum.
Ben de öyle.
Ecik ilken şey etsen de acık da bize itsen. İlken yoğur bu sefer.
İşte iken yoğrulacak. Öğlene birinden kalkılmış olacak.
Çok yaşa.
Hadi.
Anneannemin gücü olmuş.
Ötüyorum bizim aşırı itirdiydim.
Ayşe
Bayağı oldu bir ay ne.
Akşam günüm on hastanede.
Ee,
Nerede mi?
Hmm.
Sana tabak getirin de o abinin da sonra sen emiyor mu?
mı? Ne?
Acıktım.
Acıktın mı?
Sabahın onu Esra'ya okula saldım mı diye ne zaman gidilecekse yoğuracağım.
Niye sevinmedim?
Erbap görene kadar onun şeyi
Ayşe ben
Niye orada
gelecek. Mayası.
Benim babam aldı.
gel kucağıma.
Tandırımızın külü alınacak.
Sezer vardı ya almadı iyi.
Gel.
Ha?
Geçen alacaktım da.
Ben evvel ben bazlama ittirme ittirsin aldım evvel külünü.
Sezer abimi almadı iyi. Anne arkamda birisi var.
Biz dar günde kalktık ki akşam ezanları okunduk ki
Anne. Teyze şuna düşmüş.
İrtesi günü alırım.
ağzını yüzünü zor şey ettik. İrtesi günde işim çok alamıyorum.
Ben alırım. Tandıra da düşerim.
Ya ondan da kızdı.
Ağzını yüzünü süpürdük. Bir de fazla ettiğimiz yeri süpürdük. O kadar yapabildik. Başka yapamadık.
Ay.
Ama anne almış.
Anasına bak.
Anne almış kızım.
Annem. Özlem anne.
Şu otur. Şu otur da.
Kuzum.
Bir onun da halası var.
Mavişim. Tamam.
Kustu kızı.
Onun halası var diyor.
Kusura
Abi aldı ya.
Ee. E kızım gel annem. Gel. Kaç gel.
Gitmem kızım.
Gel. Anne almış mı? Ama sana ne oluyor? Tamam.
Sen çatal al, aldılar.
Bacılarım ben gezmeden geldim. Sobanın fırına patates attım, yumurta attım. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle kuru soğanla yuka ekmeğiyle bugünkü menümüzde fırında patates ve yumurta, kuru soğan, yuka ekmek, tuz, biber dökeceğiz içine.
Ben yemeyeceğim. Tamam peki.
Gelin buyurun yiyelim. Sizler akşam yemeklerinizi ne yediniz mi bacılarım, kardeşlerim? Akşam yemeği yiyenlere afiyet bal şeker olsun. Kanalıma yeni yeni gelen abonelerim var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim. İnşallah kanalımı beğenirsiniz. Videolarımızı beğenirsiniz. Özlem'in yaşantısında kalırsınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkes hoş geldi. Önceki abonelerimde, yeni abonelerimde koluma vurma kızım.
Sobamız yanıyor. Buraya da attık patatesine yumurtayı. Şurada dünden kalma tavuk şöyle bacılarım.
Aman benim.
Bunu hususi usulü yapıyor. Çünkü Esra e, bunun suyunu ekmek bandırmayı seviyor. Şurada şöyle suyu. İçinde de dün yarısını yedik. Yarısı da bugün birikti. Şurada kızsın bu da bacılarım. Kızım bir dur. Ne?
Anne çekil. Babanı yana atacağım.
Sobamız da şöyle güzelce yanıyor bacılarım. Üstünde sular cızır dağıyor. Esas fırın ört gayrı kızım. Ekmek pakırımızı nerede getirdim bacılarım. Şuraya bir koydum. Hüseyin Usta da burayı boyadı şöyle bir kat. Ee, bir kat daha boyayacak daha az kapatmamış gibi duruyor. Şöyle. Esas kalk bakalım annem.
Bir dakika anne.
Evlerimizde yiyeceğiz, gördüm, tuttum. Gezmelere de gittik.
Ay.
Özlem Alyam'ın kavrellesi bir şey. Güneşliklerini hep taktırdım Hüseyin Usta'ya bacılarım. En azından yine pencereden soğuk gelse bile önler. Dışarı çok kötü esiyor. Sizin oralarda birden soğudu mu bacılarım? Buralar çok soğuk. Esra da oturdu bura. Mısır cipsi yiyor. Şöyle. Sıcağı da şey ayaklarını sobanın altına sokuyor kızım. Çünkü üşüdü. Gittiği yerde kocuksuz dışarıda diye oynuyordu. Zorla giydirdim kocuğunu.
Ay. Vücudum dondurdu.
Gelin bacılarım, herkese iyi akşamlar tekrardan. Gelin bu anda Özlem bacınızda fırında patates, yumurta, yuka ekmek, kuru soğan yiyelim. Gelin. Vallahi dünkü kalan tavuğumuz vardı. Hüseyin Usta onu doldursun. Şöyle turşu koydum. Görünüyor mu da sinir yumurtası?
Görünür ya.
Görünmüyor herhalde, görünür ya diyor.
Vallahi görünür ya. Niye görünmesin ya?
Ama sen de görmedik mi?
Yüzüklü var diyorum da aldım.
Esra şuradan bir bak kızım, kapıyı ört. Bir de görünüyor mu telefona ne diye mi?
He.
Patatesinden ne koy Esra seviyor. Suyundan, patatesinden. Gelin patates yiyelim. Bakın hele patatese bacılarım. Şöyle bu Esra görüyor musun sinemiz?
Bilmiyorum anne.
Bak. Bak kızım.
Şöyle verilecek bir şey olsa da sizlere şöyle telefondan versem de. Yeseniz bacılarım.
Gör, görünür ya.
Ellerim yandılar. Tamam onu değil.
Ah.
Şöyle bulgur bulgur patates.
Aç.
Ne açayım kız?
Anne hastayım ben.
Ayşe de hasta.
Ateşim var benim.
Niye?
Ne bileyim.
Nasıl onu sürüyor Ayşe, nasıl onu sürüyor? Ben onu hastaneye götüreceğim.
Ne zaman?
Misafirlikten gelince. Oo, yandım Allah'ım sen yapma kimseyi. Al Hüseyin Usta sana bir patates vereyim.
Anne yarın ödevimi yapsam olur mu ne olur?
Olur.
Bu ekmek nasıl kız?
Açır içine yiyeyim benim.
Kanlı mı gitmiş bu?
Esra yiyor öyle işte. Patates veriyor mu kızım tuza batır? İyi kızım. İçi iyi mi Hüseyin?
İyi.
Sapsarı duruyor ya.
Yumurta.
Al kızım. Sobaya da üç şey attık yumurta.
Çok sıcak ya. Orada yok mu çarşafına?
Var.
Bir bakayım onu bana.
Hani?
Al şu yediğin ekmeği bir iyi bakayım nasıl ekmek yiyorsun sen.
Al. Size özlem acınız yukarıdan dürer de. İşte gelinmiyor, gidilmiyor, dürülmüyor. Sizler de hakkınızı helal hoş edin bacılarım.
Ay düzgün yumurta gibi ya bu ne?
Babana ver o zaman ana.
Düzgün yumurta ne kız?
Mesela.
Yumurta da şu olmuş anam yüz on beş milyon lira.
Anne.
Al.
Ah, ah, o benim çok iyi.
Üstü şunu da söyle, nerede içine doğrayayım.
Uh.
Sobanın fırınına diye atıverdiydim bacılarım.
Yumurtayı ıslatsan atsaydın.
Islattım.
Niye böyle yarıldı ya?
Vallahi ıslattım. Mesela sonra ne yesine? Şişme dedi yıkadım getirdim. Soba hızlı yanıyordu ondan olabilir. Bir de şöyle içine soğan çiteyim.
Bu yumurta yanmış.
Yumurta yanar mı kızım? O fırına attığımızdan öyle gevrek duruyor.
Şimdi bakayım. Yumurtam kaçmasın.
Oo.
Yandı mı?
Al kıza.
Kaçma. Yanmış.
Fatih abi oraya gittin mi hiç?
Hı?
Fatih abi oraya gittin mi?
Hadi bir.
Kapçı Fatih abi
Uğramadın mı?
Yarın bir diye uğra. Bu herhalde şey vardı.
Ne?
Ağız kanına mı aldılar? Yemek vardı. Ben o yandan geçtim. Yani ne kokuyordu o tarafta?
Uğramadın mı?
Elim yandı. Bıçakla çatalla soydum. Sabitleyeyim.
Yazın pişirdiğimiz soğan bunlar bacılarım.
Ya bu nasıl yumurta olmuş ya?
Zorlu yumurta olmuş.
Vallahi soyulmuyor.
Közleme olmuş.
Yani soyulmuyor.
Taze yumurta ondan.
E çok sıcak ya.
Hı?
Alesi de. Vallahi.
O öyle olur annem.
Aa. Yandı ellerim ya.
Nasıl soymuşsun babacığım?
Hı?
Soyulmuyor ki kızım.
Şuna bak.
Soyulmuyor kızım, soyulmuyor.
Kocaman yumurta şu kadarcık kaldı.
Soyamadı babam ondan. Şurada yumurtayla şey değil. Sen sen öyle mi yiyeceksin yumurtanı?
Ben cıkla yiyeceğim çünkü annem.
E? Hüseyin?
Ne?
Sen öyle mi yiyeceksin yumurtanı?
Hani bende yumurta yok ki?
Daha şuraya koydum ha. Öyle yiyeceksen doğramayayım içine diye. Oo, gözlerimde acıştan iyi acıymış. Az da tuz atalım, az atayım tuzunu da.
Anne nasıl sıcak bu?
Üfür de iyi. Ama bunu niye açtın ben lan?
Yoğurtlam.
Hı? Şurada karabiber. Aman karabiber demişsin.
Pul biber.
Hmm.
Pul biberim.
Mesela yağlığımızı getir, azıcık da yağ gezdireyim mi senin? Sana da duruyor musun sen?
Yo yo yo.
E?
Ya iyi olmaz.
Baban yemez ki öyle.
Baba ya iyi olmaz değil mi?
Niye kız?
Şekerim yüksek. Yumurtanın üstüne bir de yoğurt gezdirdim nasıl olur?
Tamam yağ getir babana şey derim annem. Baban yemez ki böyle, bana bakma yerim de. Haydi kızım.
Ne yaptıydım yumurtamı?
Düşürüp ne etme yağlığımızı. Değişik bir şey esiyor Hüseyin bu yıl. Kar gösteriyor ama.
Hmm. Karne yok ya. Kim diyor kar gösteriyor?
İnternette.
Yok.
Ay şekerim şekerim. Biberim.
Mesela kapımızı ört kızım.
Kapı örtük. Vay.
Dışarıya kalkma aman diyeyim.
Hmm.
Esra'ya diyorum.
Ne ya?
Turşuyu açtım. İyi olmuş mu?
Hmm.
Ya
Gelin size de dürüyüm bacılarım, kardeşlerim. Gelin. Allah razı olsun sizlerden. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız, iyi ki benimlesiniz. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Kum diye kavşadığınız altın olsun inşallah. Ne derdiniz, kederiniz varsa Rabbim tez günde gidersin inşallah. Şehirde oturan, köyde oturan bacılarıma, kardeşlerime ev versin, bark versin, çoluk versin, çocuk versin, sağlık versin, huzur versin, mutluluk versin. Evinizde, barkınızda, çoluğunuzla, çocuğunuzla. Rabbim gülen yüzünüzü soldurmasın inşallah. Sen yukarı mı dürüm şeye mi koymuyor açar çekmeyene? Anam ayağım, ayağım ağrıyor.
Yukarıya duruyor ya.
Bacılarım kusura bakma ayağını uzattım diye işitme.
Ekmeğe az koy, içini çok doy, doldur.
İçin çok mu doyum, için çok doydu.
Doldur diyorum, ne doy kız?
İlk önce de dedim baba.
He öyle dedim tabii mesela. İçim çok doydu.
Her şey olmuş yumurtaya benzemiyor. Tadı.
Kızım o şeye attı lan yumurta kızım.
Kızım bu fırına atıldı, haşlanmış değil o.
O aynı patates gömmesi gibi bir şey olur o.
Biraz da kabuk düştü.
Dımıştırdın mı oraya? Mustafa abi şey diyorsa patates yine ye.
Hı?
Mustafa abi bakıyorsa aşk o diye. Dımıştırdım Hüseyin abidir.
Yoğurda bak lan nasıl güzel ya.
Organik. Kendi iniyen yoğurdu.
Ha? İyice
Ne?
yemek yoğurdu muydu?
Ne yoğurdu ya?
Ne yoğurdu ya kızım? Eşek yoğurdu mu sanki? İnek yoğurdu.
Al Hüseyin.
Hayır.
Duruyor mu esasında da? Hı?
Yumurtam bitti. Ben istemem.
Tamam. Asıl yemek o iyi. Şu turşuya bir bakın bacılarım, bakın hele.
Bundan sonra da bir dakika ödevimi katırım da telefon.
Yumuşkile gitmeyecek biz.
Ne?
Vatemigile gidecek, kaynatası gile.
Onlar da gelecek.
Hayır annem, evine dışı gitmez ders. Gider misin? Gitmez, hayır.
Yarın tatil, yarın yap.
İlin evine ders gitmez.
Baba, anne.
Hayır.
Babam
İlin evine defter kalem gitmez. Geldik mi evimizde yap.
Gel hastaneye götüreceğim.
Sen.
He, arabayı ben kullanmayacağım.
Sağ ol.
Babamın yanında gideceğim.
Hüseyin Özlem <laughs> Özlem Ali'ye kucağıma aldı, bir seslemedim.
Sen de.
Esra'yı seviyormuş. Esra'yla oynuyormuş. Esra'yı bir kucaklıyor, bir kucaklıyor. Vallahi. Ben hiç seslemedim beni bu. Beni hiç görmedi. Beni gördü de şöyle nasıl atlıyor üstüme beni aldı. Kucağıma aldıydım. Ne oluyor bana? Esra ne oluyor bana?
Ben sana şöyle
Yemenimi şöyle tutup <laughs> indiriyor ya yemeni. Gir altından da bana bakıyor. <laughs> Esra'yı nasıl kucaklıyor, nasıl kucaklıyor? Yemenimi ne sıyırıyor bacılarım, gözümü önüne indiriyor. Geri sıyırdı yemenin altından bana bakıyor. Ben hiç seslenmedim, beni gördü mü ki değil, görmemiş. Beni gördüydü bir atlıyor. Gülücükler atıyor vallahi. Kan çekiyor diyorum ya çocuk. Ekmek de kıyıldı anam elimde.
Ne dokundum?
Sesi olmayınca televizyonda da olmuyor.
Biraz et yiyeyim mi? Amacıkları yiyeceğim. Karnım tok anne.
Şimdi bunun yanına bir şey olacak.
Da.
Bılıklı çorbayı.
Ha bunu çorba ben içerim.
Şeyin yanına patatesim.
Kuzu çorba.
Hmm.
Ayşe de bir yapalım. Fırına patates atalım, yumurta atalım. Küçük pakından bir de erişte çorbası pişirelim. Mercimekli.
Anne yarın gittiğin yere beni götürün ha. Gel gel götürün. Baba. Soğuk oluyor tamam mı? Tamam mı?
Hmm.
Soğuk oluyor. Üşüyorum. Hem evde ödevimi yaparım.
He. Geldik soba bir tütmüş. Tılsın gibi tıkanmış ev.
Onda ben
Evet.
He. Kapıyı pencereye dayadık çekti. Daha kokusu bile duruyor. Daha kara kara is kokusu kokuyor.
Rengi bayağı tutturmuşsun lan. Evet.
Hmm. Sonra şu köşede azıcık belli ama makine boyayacağım orayı.
Hmm.
anne sabahın ağzımı
Geldik mi siyahdan bir şey diye şey. Bir kat daha su. E kızım.
sabahın ağzımı donutmuşsun. Arabaya birinci atladım.
Alaydım şuradan gidi döne de.
Orada ta kula.
Okula var dedik.
Hmm.
Ne dedi hoca?
Ha?
Hı?
İngilizce öğretmeni vardı. Cuma günü İngilizce öğretmeni var.
Niye geç geldin demedi mi?
Her ders çalışamamışlardı. Öğretmen bilgisayarı açıyorlar.
Aa.
Don't like. This, dislike yes demek, don't like no demek yani.
Ben bilmem ki İngilizce kızım.
Bugün öğrendik.
Vallahi de.
Allah. Ben Cuma'ya kaç hafta, kaç gün var İngilizce ödevini getirdim eve yapayım diye.
Bacılarım, kardeşlerim, bugünlük de videomuzun sonuna bayağı bir videomuz geç kaldı. Kusuruma bakmayın bacılarım, kardeşlerim, çünkü gideceğimiz yerler çok olduğu için e, çektiren oluyor, çektirmeyen oluyor, izin veren oluyor, vermeyen oluyor. Gelince de üstüne evde şey diyor, kulağı yok.
Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Buradan kucak dolusu sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Haydi herkese iyi akşamlar.
Boşanma kapat.
Hadi iyi akşamlar.